Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefoncu açtık, oraya gidiyoruz o zaman. Şimdi dur. O zaman gidelim. Şöyle hop. Geldik. Kameralar böyle. Kameraları var. Allah. O zaman şöyle bakalım, bir gösterelim. iPhone bilgisayar 100 elmas. iPhone 7 Plus 200 elmas. Redmi 8 80 elmas. Ve iPhone 6 90 elmas. Samsung 50 elmas. iPhone 7 70 elmas. iPad Pro 100 elmas. Öbür iPad Pro'da 90 elmas. Ve iPhone tabletimiz 300 elmas arkadaşlar. O zaman şöyle gidelim. Hemen. Şöyle hop. Sıra gelir biraz. Evet. Geldi sıra bayağı bir. Evet. Ne istiyorsun sen? Şöyle arkadaşlar. Sen ne istiyorsun? Ben bir tane Redmi 8 istiyorum. Tamam, o zaman hemen verelim. Şöyle Redmi 8'i. Hop. Alalım şöyle. Arkadaşlar. Alamıyorum yalnız niyeyse. Bilmiyorum. Aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle gelelim. Al sana Redmi 8. Evet, aldı. Ver 80 elması. Tamam. Evet. Tamam. O zaman bay bay. Evet, gitti. Şöyle. Sen ne istiyorsun? Ben şuradaki bilgisayarı istiyorum. Tamam, hemen veriyorum. Hop. İyi işçiyiz ama ya valla. Heh, tamam, al bakalım. Ver parayı. Kaç elmasmış? 100 elmas. Hadi ver. Al. Al bakalım. Tamam, aldım arkadaşlar. Şöyle. Tamam, o zaman şöyle. Sen de hoşça kal diyorum ve gitsin bakalım. Evet. Aa, sen ben şuradaki 300'lük tableti istiyorum. Tamam, hemen verelim. Sana 300'lük tablet bayağı para eder. Tabletimiz Allah. Hop. Al, vereceğim şimdi sana tableti. Al tabletini. Tamam. O zaman tamam. O zaman şöyle geçelim.
Evet, ne istiyorsun? Ben bir tane şu öndeki iPhone 7 Plus'u istiyorum. Tamam. Oba, aldık. iPhone 7 Plus atıyorum sana doğru. Hop, al bakalım. Evet, tamam, parayı ver. Tamam. Evet, al parayı burada. Şimdi o zaman sana da hoşça kal. Evet. Bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. O zaman devam ediyoruz. Şöyle gitti o da. Hop. Sen ne istiyorsun? Ben şuradaki bilmiyorum, unuttum adını. Bu mu? Mavi olan mı? Galiba onu istiyorum. Neymiş bunun adı? iPhone 6. Ha, tamam. Al bakalım. Parayı ver. Evet, al. Tamam. O zaman şöyle gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o da gitti. Şimdi o zaman biz de eve gidelim. Şöyle. Bayağı bir gitmiş ama kameralar da güzel. Tamam, eve gidelim o zaman artık. Evet. Şöyle. Uyumaya. Hop. Şöyle uyuyalım. Şöyle arkadaşlar biraz gelelim. Ha. Tamam, güzel.